Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Arkadaşlar geri döndüm. YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar gerçekten. Bugün P K X'de oynayacağız arkadaşlar. Ee, bundan sonra birkaç video daha, iki tane video daha yükleyeceğim. Çünkü e, şey yaptım arkadaşlar. Bayağı beklettiğim için iki tane shorts videosu yaptım. Aslında dün, diğer tüm videolarımı sildim. Ama şimdi iki shorts videomu kaldırdım arkadaşlar. Kaldı yani. Arkadaşlar e, uzun zamandır size göstermediğim için he, zaten siz oynuyorsanız yani P K X'de de böyle yeni güncelleme falan geldi bayağı. yüz on elmas getirdim arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz. Ben e, işte arkadaşlar uzun zaman sonrasında tekrar Wolves'u tuttum arkadaşlar. Love bayağı bir geride. Şu an en önde Wolves var arkadaşlar. Flame'i kim yaptı Allah aşkına? Flame'i tutanlara arkadaşlarımız üzülmeyin. Ben Flame'i sevmiyorum ama yani arkadaşlar sorun değil yani siz tutuyorsanız. Yani ben Flame'e kötülük etmek istemem ama yani sevmiyorum sadece arkadaşlar. Ben sizin takımınıza bir şey demem tabi. Neyse arkadaşlar, <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlar görüyorsunuz ikide bir şöyle dolaşıyorum. O Ha, seksen ne ara oldu diyorum ya. Arkadaşlar e, Wolves herkesten bu seksenden e, üç fazla, seksen birden iki. Çok güçlüyüz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu zamansızlık bir başka. <laughs> Kusura bakmayın, manifest bakmayın. Zamansızlık bir başka. <laughs> Arkadaşlar Flame'in şeyini görmek istemem. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki dakika reklam izlemem gerekecek. Evet arkadaşlar, ee, şimdi aldım da ödülümü. Ay, bu ödül aldım arkadaşlar, bu ödülü. Yani bilmeyenler varsa şimdi almalı bence. Ama arkadaşlar herkes biliyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an yarı zengin yarı değilim. Neyse arkadaşlar, Wolf'tan bir şey gelmiş mi? Evet gelmiş. Bir gözlük. Ne gelmedi mi bana? Ha? Aldım mı? Ha.
Arkadaşlar kısa. Ya arkadaşlar mutluluğumdan ikide bir şarkı söylüyorum. Arkadaşlar bir de bu evi aldım. Yani para biriktirip alıyorsunuz. Arkadaşlar bayağı bir evim oldu. Arkadaşlar hadi Pandik'in hesabına geçiş yapalım. Hı. Evet arkadaşlar Pandik'in hesabına geçiş yaptık. Pandik şu an konuşmuyor. Arkadaşlar kendisi yanımda değil de. Arkadaşlar Pandik'in hesabı işte. yedinci seviye gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim olmadığımı size anlayabilirsiniz bence bayağı bir. Yani zaten iki saniyede beş elması çıkaramam. Zaten istemem. Para biriktiriyorum arkadaşlar ben. Ve paramı da azaltamam. Param otuz üç bin dört yüz olamaz. Arkadaşlar siz zaten niye olduğunu biliyorsunuz. Ben de hesap yaptım. Arkadaşlar kendisi teyzemin hesabı da. Evet arkadaşlar hesabıma geri <laughs> geçiş yapalım. Arkadaşlar burada gösterebilirim çünkü benim hesabıma ben Game Center diyorum. Ben bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar. Elmas. Arkadaşlar ben bunu almayı düşünüyorum birazcık. Bana güzel yakışır. Hiç bir insan bu kadar mı yakışmaz ya? Arkadaşlar bana niye bu kadar yakışmıyor ya bu? Neyse ben çiftlik kızı değilim. Bana anca şu yakışır arkadaşlar. Çiftlikte ilgili bir şey gelsin. Bu göz. Gözü kapalı olandan. Gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Allah aşkına. Ben gelip gidiyorum, burada bir laf var. Bir de şey var. Flame. Arkadaşlar laf tutanlar da üzülmesin. Pardon ama burada neden hep laf var? En sonunda şurada Wolf vardı. Bunu da değiştirmiş. Aha şükürler olsun. Kusura bakmayın ama burası Wolf'un yeri. Ben de gidip sizin Flame takımını lafınkine de Flame'inkine de yapışacağım arkadaşlar. Hepsini Wolf'un rengi yapacağım arkadaşlar değilse. Oğlum pardon ama siz bizim yerimizi böyle yeşille kaplayamazsınız. Siz bizimkini yaparsanız biz de sizinkini yaparız. Arkadaşlar böyle lav tutanlar falan, kırmızı takım tutanlar da üzülmesin pardon ama burası bizim şeyimiz yani.
Yeşil. Yeşiller kötü bence arkadaşlar. Yeşil tutabilirsiniz. Size bir şey demiyorum ama ben yeşillere sinir oluyorum galiba. Eskiden yeşil tutuyordum. Zaten bir yaprak ne güçlü olabilir ki? Yeşil her şeye burnunu sokuyor derim. Burası da mavi olsun. Mavi olsun. Mavi kim sevmiyor ki, gözlerim mavi. Bunun protez. Neyse. Oo, iki tanesine en azından bir şey dememişler. Ben de sizinkine dokunurum. Her şey. Ben bu koltukun izinsizim. Neyse. Neyse. Arkadaşlar size e, al, aldıklarımı göstermediysem bunlar yani. Şu arkadaşlar en alttakileri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben de olanları bilirsiniz. Aa, Eylül'de bu yoktu falan der, diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Sizleri seviyorum. Geri döndüğümü kutlamak isterseniz like butonuna basın, basın arkadaşlar. Orada bir abone var herhalde. Abone ol var. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone ol diye bir şey var. Arkadaşlar bir dakika. İzlenme, izlenme şeyi arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar ben diyorum. Pardon arkadaşlar. Evet. Kanal görüntüle diyorum. İzlenim sayısı nerede? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Burada dört beş bin görüntüleme var. Ha, dört virgül beş bin görüntüleme var. Burada birisi bile abone olmamış. otuz dörde abone olmuş arkadaşlar. Bu ne? altmış üç tane yorum var. Abone olmamışlar. yirmi dört tane paylaşım var. Hala abone olmamışlar. yüz yetmiş bir tane beğeni var. Hala abone olmamışlar. Daha ne olsun arkadaşlar? Bu, bunu yirmi yedi kişi görmüş ya arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar benim neden sekiz yüz dört abonem var acaba, yok acaba? Neyse arkadaşlar, ben bu kadar sinirlenmeyeyim. Zaten güzel bir gün. Abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. O kadar kişi de olsun isterim zaten. Kreatör de olmak isterim. Neyse görüşürüz.